Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber yeni bir kombin yapacağız. Yeni bir kombin tasarlayacağız. Bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Oyunda kılıç aksesuarı alabiliyorsunuz. Yani elinizde kılıçla gezebiliyorsunuz. Bunu nasıl alabileceğinizi videonun ilerleyen kısımlarında gösteriyor olacağım. Sizinle birlikte gideceğiz, bu kılıcı alacağız ve bu kılıca uygun da yeni bir kıyafet seti yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Ben videoya geçiyorum. Evet, ilk olarak sizinle birlikte gidip kılıcı almak istiyorum. Çünkü kılıç gerçekten çok güzel. Şu an tabii elimizde yeterli kıyafet parçası olmadığı için bu kılıca göre çok da uygun kıyafetler yapamıyoruz. Belki ileride ne bileyim şövalye kıyafetleri, savaşçı kıyafetleri gelirse onlarla da güzel kombinler yapabiliriz. Ama bu videoda elimden geldiğince en popüler, en güzel seti yapmaya çalışacağım sizinle. Kılıcı almak oldukça kolay. Wishing Woods'a gideceğiz. Wishing Woods'ta bir NPC var. O NPC kılıcı dümdüz satıyor. Herhangi bir ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. NPC ile konuşup marketi açıp kılıcı almanız yeterli. Gelin şimdi sizinle birlikte gidip o kılıcı alalım. Ben Firework adasındaydım. Burayı çok sevdiğimi biliyorsunuz. O yüzden burada başladım videoya ama gitmemiz gereken yer Wishing Woods olacak. Hemen buradan haritadan Wishing Woods'u seçip gidelim. Işınlanmanız gereken taş şurada gördüğünüz, burası değil, yanlış oldu. Wish Celebration Center taşı. Şöyle biraz da uzaktan gösterirsem haritanın en sağında ortada bulunan ışınlanma taşına ışınlanabilirsiniz. Burada bulunan NPC ile konuşup kılıcı alalım. Bakalım nasıl duracak üzerimizde. Bu benim orijinal fikrim değil. Bunu Reddit'te gördüm. Çok hoşuma gitti. O yüzden size de göstermek istedim. Belki benden önce görenleriniz zaten olmuştur. Evet, Wishing Woods'ta Wish Celebration Center'da Aimibo ile konuşup kendisinden kılıcı satın alabilirsiniz. Kılıcı satan NPC Aimibo. Şöyle hemen konuşalım bakalım. Evet, burada kılıcımız çok da ucuz, yani bedava diyebileceğimiz 3 yıldız bir aksesuar. 3 yıldız aksesuarı 7800 altın karşılığında alabilirsiniz. Sadece kılıç yok tabi burada. Şöyle çok tatlı bir bayrağımız var. Onun yanında da böyle çiçekli küçük bir çantamız var. İsterseniz bunları da alabilirsiniz. Tabi ben bu videoda kılıcı göstermek istediğim için kılıcı alacağım. Hemen kılıcı seçip satın al diyelim. Ve kılıcı almak bu kadar basit. Yapmanız gereken ekstra bir şey yok. Siz de buraya gelip NPC ile konuşup kılıcı alabilirsiniz. Şimdi şöyle kılıcı bir takalım, deneyelim. Tabi üzerimizdeki kıyafete pek uyumlu değil kılıç ama artık olduğu kadar.
Kıyafetlerimi açıyorum. Aksesuar sayfasında en aşağıda elde tutulabilir aksesuarların içine kılıcımız geliyor. Böyle küçük, tatlı, minnoş bir kılıcımız var. Tabii oyun çok tatlı bir oyun olduğu için kılıcı da oyun gibi tatlı oluyor. Üzerimdeki tüm kıyafetleri çıkartacağım. Ve sadece kılıcı takacağım. <laughs> Bu şekilde bir bakalım nasıl duruyor kılıcımız. Bunu kaydettim aslında. Kıyafet giymeden yapamıyormuşuz. Şöyle basit bir kıyafet giyelim hemen. Elbise giyelim. Şöyle oyunun en başında verdiği elbiseyi giyelim. Evet, kılıcın kendisi bu şekilde duruyor. Biraz psikopat bir Nikki olduk böyle ama üzerimize kıyafet de giymeyince. Ama oldukça tatlı, hoş bir kılıç. Şöyle yakından da görebilirsiniz. Şimdi tabii bu kılıca uygun bir kıyafet de var. Onu size göstereceğim. Nasıl elde edebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Önce evet, kıyafetimiz toplam 3 parçadan oluşacak. Aslında kılıcımızla birlikte 4 parçadan. Bu 3 parçanın 2 tanesini Heart of Infinity'den elde ediyoruz. Şöyle I tuşuna basıyorum. Heart of Infinity'yi açıyorum. Burada Combat Insight'larımızı kullanarak açabildiğimiz 2 parça bulunuyor. Bunlardan ilki bu aşağıda bulunan şapkamız, Pristine Grace şapkası. Bunu Combat Insight'ınız eğer yüksekse buradan gelip açabilirsiniz. Diğeri de çizmelerimiz olacak. Çizmelerimiz de burada bir yerde olması lazım. Snowfall Boots çizmeleri. Bunları da yine Heart of Infinity'den Whimstar karşılığında açabiliyorsunuz. Bu ikisini açtınız, geriye sadece kostümün kendisi kalıyor. Yani üstümüzdeki kostüm kalıyor. Onun da tasarımını şöyle göstereyim. Tasarımlara geldiğim zaman burada Crimson Snowstorm kostümü. Üçüncü parçamız da bu olacak. Bunu açabilmek için de Kindled Inspiration görevlerini yapıyor olmanız lazım. Görevin adını açıklamalar kısmına yazarım. O görevi yaptığınız zaman ödül olarak, görevin ödülü olarak karşılığında bu kostümü elde edebiliyorsunuz. Şimdi gelin sizlerle birlikte bu uç kostümü craftlayalım. Daha sonrasında da üzerimize giyelim. Önce üstle başlamak istiyorum. Crimson Snowstorm'la başlayalım. Bana enerji kristali lazım. Şöyle bunu hedef olarak seçip iki kere enerji kristali hemen alalım. Burada ışınlanma taşı var mıydı? Evet, geldiğimiz yerde olması lazım. Hemen şöyle ışınlanma taşına gidelim ve enerji kristali alalım. Realm of Dark'a giriyorum. Buradan enerji benim işimi görür. Hemen Quick Challenge deyip iki tane alıyorum. Ve üstümü şu an üretebiliyor olmam lazım. Şuradan bakalım hemen. Evet, tüm materyaller toplandı. Crimson Snowstorm'u üretebiliyorum. Kendisi bu arada 4 yıldız bir kıyafet. Şöyle üretelim. Çok da güzel, kılıçla da çok yakışıyor. Evet, bitti mi? Bitmedi. Şapka ve çizmemiz kaldı. Onları da hemen üretelim sizinle. Çizme için yine enerji kristaline ihtiyacım varmış. O zaman gelelim bir kere daha enerji kristali alalım.
Gerçekten kombinin son hali çok güzel oluyor. Ben de Reddit'te gördüğümde çok beğenmiştim. Dedim ben neden yapmıyorum, hemen yapayım. Evet, bunun için de gerekli materyali topladık. Çizmemizi de ürettik. Snowfall Boots. Kendisi de yine 4 yıldız bir çizme. Son olarak da şapkamız kaldı. Onu da şöyle en yukarıya çıkıp, bunun zaten materyalleri elimde mevcutmuş. Direkt olarak üretebiliyorum. Bu da 4 yıldız bir şapka. Buradaki müziği sevmiyorum, o yüzden başka bir yere geçeceğim hemen. Çok fazla gürültü var burada çünkü. Benim Wishing Woods'taki favori mekanıma gidelim. Orayı da özledim, uzun zaman oldu gitmeyeli. Hatta daha güzel bir yer var aslında bu kostüm için. Kostümü yapalım, sonrasında da oraya gidelim. Tabii yeni güncelleme gelince bu kısımlara çok uğramamıştım. Ben de özledim açıkçası.
We've been going all night. The sun's coming up.
Şu yürüyüşü sadece elinde kılıçla biraz psikopat gibi Nikki'nin. Normalde tatlı, iyilik manyağı bir karakteriz ama tabii elimize kılıç verildiği zaman biz de ne kadar psikopat olabileceğimizi göstermiş olduk. Evet, güneş de daha yeni doğarken Wishing One heykelimizin önüne gelmiş olduk. Bu rahatlatıcı müzik eşliğinde gelin kıyafetimizi giyelim. Gerçekten hoşuma gitti. Tabii burada siz daha güzel saçlar seçip, daha güzel aksesuarlar seçip bu kıyafeti daha da geliştirebilirsiniz. Benim yaptığım biraz temel olacak. Hemen önce üstümüzden başlayalım. Evet, bu tabii elbise değil, üst, o yüzden buraya geliyor. Buradan üstümü seçtim. Şapka ve ayakkabımız kaldı geriye. Buradan ayakkabımı da seçtim. Ve son olarak şapkamızı da seçelim. Evet, kostümün temel hali bu. Dediğim gibi bu en temel hali. Siz bunu özelleştirebilirsiniz. Mesela saçınızı değiştirebilirsiniz. Şöyle değişik saç stillerimiz var. Hangisini yapsam bilmiyorum. Bu güzel duruyor aslında. Uzun saç yakıştı. Şöyle bir diğerlerini de deneyelim. Aslında düz bir saç istiyorum buna. Biraz uzun ama düz bir saçım var mı acaba? Şu var. Evet, bu güzel oldu bence. Bunu beğendim. Bunlar da güzel. Hepsi güzel oluyor sanırım. Hepsi uyumlu olacak gibi. Tabii biraz ciddi olsun, renkli olmasın. Siyah ya da beyaz tercih edelim. Sanırım bu güzel. Evet, bu olabilir. Küpe vesaire takalım mı? Bir bakalım şöyle nelerimiz var elimizde. Uzun zaman oldu bakmayalı. Belki bir küpe takabiliriz. Şöyle basit bir küpe olursa. Çünkü kulağımız boş duruyor bayağı.
Aslında kırmızı bir şeyimiz var mı böyle? Kırmızı siyah. Çok da yokmuş. Hepsi süslü püslü küpelerimizin normal olarak. O yüzden takmaya da bilirim aslında küpe. Evet, takmayalım ya. Şöyle temel halini görmüş olalım. Kostüm bu şekilde oluyor. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Şimdi oyun içinde de bakarız. Çok basit. 3 parçadan oluşuyor. Aslında 4 parçadan bir kılıç, bir üst, ayakkabı ve şapkadan oluşuyor. Geri kalanı kendiniz tasarlayabilirsiniz. Belki bir eldiven takabilirim. Siyah bir eldivenimiz varsa o güzel durabilir. Mesela bu güzel durdu bence. Hatta çok da güzel oldu. Ya da şöyle basit bir şey. Bir önceki biraz parlaktı, cilalıydı. Şöyle basit siyah bir eldiven de güzel durdu açıkçası. Evet, bence böyle daha da güzel oldu. Gözlük, maske tarzı bir şey istemiyorum. Evet, bu kadar ya. Kombinim bu kadar aslında. Benim hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Gelin şimdi oyun içinde de kaydedip bakalım. Bu top olduğu için buna bir de aşağısını da giymem lazım. Yani pantolon, şort vesaire giymem lazım. Onu da hemen giyelim. Şuradan alt kısma gelelim. Tabi burada ne seçeceğimi bilmiyorum. Bu olabilir. Evet, bu güzel oldu. Çok da uyumlu oldu. Aynen öyle. İlkinden güzel bir şey bulmuş olduk. Evet, kostümün son hali aslında bu şekilde. Ben bu üstünü elbise zannediyordum ama elbise değilmiş, üstmüş direkt. O yüzden üst alt kombin yapmanız gerekiyor. Son hali o yüzden bu şekilde olmuş oldu. Şöyle kaydettim ve oyun içinde de oldukça tatlı gözüküyor. Tam bir savaşçı Nikki olduk. Bununla gidip tüm düşmanları yenebiliriz. Şöyle size kostümü göstereyim. Bunu aranızda yapanlar vardır eminim çünkü oyunun başından beri var bu kılıç. Tabii ben daha yeni öğrendim. Geç olsun güç olmasın. Hemen size de göstermek istedim. Şöyle bir fotoğraf moduna da girelim. Bakalım nasıl gözükecek orada. Evet, çok tatlı gözüküyor ya. Tam güneşin doğuşuyla da güzel oldu. Böyle kombininizi yapıp kaydedebilirsiniz. Canınız sıkıldıkça bu kombine geçebilirsiniz. Hemen bir poz da verelim şöyle Nikki ile. <laughs> Tabii elimizde kılıçla bu kadar tatlı pozlar vermek biraz garip oldu ama şöyle düşmana güven, dosta korku veren bir Nikki'yiz. <laughs> Bu da güzel oldu. Çok tatlı pozlar var oyunda bu arada. Mesela bu güzel. Şöyle kameraya da bakalım.
Evet, karşınızda Mesut Komiser Nikit, tek farkı elimizde kılıcımız var. Adaleti sağlamaya Miraland'e geliyoruz. Dediğim gibi kostüm bu şekildeydi. Belki bir Eureka takabiliriz. Şöyle bir uygun Eureka'mız var mı? Kırmızı, siyah. Bu renklerle uyumlu olacak. Ona da bir bakalım. Kırmızı siyah şu var aslında ama güzel de oldu açıkçası. Bunu geliştirmek lazım tabii. Bunlar olmaz. Bunu beğendim. Bu da güzelmiş. Ama en iyisi sanırım bu oluyor. Evet, şunu da kaydedelim. Dediğim gibi bu şekilde Savaşçı Nikki kostümünü, Mesut Komiser Nikki kostümünü siz de gidip elde edebilirsiniz. Kılıcınızı da alabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu videoluktan da bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.